Herkese tekrardan merhaba. Bugün bir lens videosu daha çekmeye karar verdim. Bu lensle alakalı çok fazla deneyim ve bilgi sahibi olduğum için uzun yıllardan beri kullandığımdan sizlere de aktarmak istedim. Lensi ne zamandır kullandığımı, ne zaman başladığımı ve kaç derece olduğunu sizinle paylaşayım. Benim gözüm doğuştan bozuk ve iki yaşından sonra gözlük kullanmaya başladım. Gerçekten bu yaş çok e, düşük bir yaş. Lens numarama gelecek olursak da benim gözüm gerçekten e, yüksek numaralı. Size de söyleyeyim kaç numara olduğunu. E, bir gözüm dokuz numara ve de ayrıca iki yetmiş beş astigmatım bulunuyor. Miyop biliyorsunuz uzağa görememe, hipermetrop yakını görememe, astigmat da e, gördüğünüz cisimleri böyle net görememe, böyle kırıklı görüyorsunuz. Diğer gözümde on numara. İki gözümde birbirinden farklı. Birinde astigmat var, diğerinde yok ama ikisi de yüksek numaralı. Ve de ne zaman lens kullanmaya başladım? iki yaşında gözlük takmaya başladım. Ondan sonra da e, liseye kadar gözlük tak, lise değil, ortaokula kadar gözlük taktım ve ortaokulda lens kullanmaya başladım. Ve tabii ki de lensi alır almaz böyle hemen hop diye gözüme takamadım. Gerçekten ilk başta çok zorlandım lens takmaya. Böyle gözümü değdiremiyordum falan. Böyle ama zamanla zamanla e, takıp çıkardıkça da alıştım. Ve de benim kullandığım lens günlük lens olarak geçiyor. Biliyorsunuz lenslerin de böyle günlük ve aylık olarak ayrılıyor. Ama hani doktorlar falan da hiç aylık lensi önermiyorlar. Çünkü sizin gözünüzün hava alması gerekiyor. Ben de her gün sabah gözüme lens takıyorum, akşam çıkarıyorum. Hani uyuduğum zaman da gözümde lens olmuyor. Ama diğer türlü aylık lens olduğunda hani sürekli gözünüzde lens oluyor ve gözünüz bu sefer hava almıyor. Gerçekten bu lensi kullanmak biraz zararlı olduğunu düşünüyorum ben de. İşte benim kullandığım lens günlük lens. Tabii ki de her gün çıkarıp takmak yani insanı biraz zorluyor ama artık alıştıktan sonra da böyle görmeden falan çıkarıp takıyorsunuz artık. Diğer bir konu da lensle denize, havuza girilir mi, duş alınır mı ya da uyunur mu ya gelelim. E tabii ki de lensle denize, havuza girmek, duş almak çok zararlı. Ama ben dikkat ederek yapıyorum. Çünkü benim gözüm çok yüksek numaralı ve hani gözlükle de çok rahat edemiyorum. Bu yüzden de hani gör, lens takmasam çok fazla bozuk olduğu için göremiyorum. Bu yüzden de takmak zorundayım ama dikkat ediyorum. Ama olması gereken denize, havuza girilmemesi gerekir.
Peki uyunur mu sorusuna gelecek olursak da benim lenslerimin özelliği mesela bir gün uyuyabilirsin. Ama ben hiçbir gün uyumadım. Böyle bir iki saat uyumuşumdur. O zaman ne oluyor? Böyle hafif gözlerinizde bir kuruluk hissediyorsunuz. Hani ben en fazla bir iki saat uyumuşumdur. Ama hani bir günde uyuyabilirsiniz. Ondan sonraki günde gözlerinizi dinlendirirsiniz. Şimdi de benim kullandığım lens markasını ve lens suyu markasını göstereyim. Tabii ki de bu kişiden kişiye göre değişir çünkü siz kafanıza göre lens alamıyorsunuz. Öncelikle gözünüz bozuk olduğunda doktora gitmeniz gerekiyor. Benim kullandığım lens markaları bunlar. Ve lens suyumda şu markayı kullanıyorum ve bunu yıllardır kullanıyorum. Gerçekten çok güzel temizliyor ve hiçbir sorun yaşamadım. Diğer markaları da denemiştim bu arada ben. Hepsini denedim ama bu gerçekten hem uygun fiyatlı diğerlerine göre hem de çok güzel temizliyor lensi. Ve de şöyle bir lens kabı var. Lens suyunu bunun içine dolduruyorsunuz. Şöyle. Ve de lens kullanırken temizliğine özen göstermemiz gerekiyor. Yoksa gözümüz mikrop kapabilir. Yani gözümüzün mikrop kapmasını da istemeyiz. O yüzden de yani bu lens sularını her gün değiştirmemiz gerekiyor. Ve de elimizi yıkayıp lens takmamız gerekiyor. Yani gerçekten gözler de çok hassas olduğu için temizliğine ayrıca dikkat etmemiz lazım. Ve de en önemli, herkesin en çok merak ettiği şey lens nasıl takılır, nasıl çıkarılır? Bu konuya gelelim. Ben yaklaşık on altı yıldır lens kullanıyorum ve tabii ki de ben de elime aldığımda hop diye lensi gözüme takamadım maalesef. Herkesin de böyle çekincesi vardır. İşte nasıl takacağım, nasıl çıkaracağım falan diye. Yani benim de bu konu çok korktuğum konulardan biriydi. Hem de küçük yaşta başladığım için de böyle korkuyordum lens takıp çıkarmaya ama işte zamanla e, takıp çıkardıkça bir de tabii mecburiyetten, <laughs> mecburda olunca insan alışıyor. Şimdi beraber önce lensi çıkarıp sonra da takalım. Böyle gözümün etrafında şeffaf olarak duruyor. Aslında bu lenslerin renklileri de oluyor ama onlar kozmetiğe giriyor. Benimki normal böyle gözünüzün rengini alan düz, şeffaf bir lens. Şimdi beraber lensi çıkaralım. Şimdi ben nasıl çıkarıyorum? Herkesin çıkarma ve takma yöntemleri farklıdır. Benim çıkarma yöntemim de öncelikle elimi şöyle üste alıyorum. Diğerini de alta alıyorum. Böyle kırpıp çıkarıyorum. Yani şöyle biraz da yakınlaşayım daha iyi görün. Şöyle hemen çıkardım gördüğünüz gibi. Şimdi size lensi de göstereyim yapısını. Lensin şöyle bir yapısı var. Lensi çıkarmışken de biraz temizleyip öyle gözüme tekrar takayım dedim. Böyle lens suyundan biraz döküyorum. Ve şöyle temizliyorum.
Şimdi de beraber lensi takalım. Şöyle gözümü açıyorum. Orta noktaya koyuyorum. Ya da herhangi bir noktaya koyarsanız da böyle gözünüzü kırptığınızda o lens zaten böyle ortaya geliyor. Aslında bu kadar basit. Yani hiç korkulacak bir şey değil. Zamanla yaptıkça da siz anlayacaksınız ne kadar kolay olduğunu. İlk başta takarken tabii ki de zorlanacaksınız. Ama ondan sonra ne kadar rahatça takıp çıkarabildiğinizi göreceksiniz. Zaten her gün takıp çıkarınca da alışacaksınız. Ve son olarak söyleyeceklerim, lens kullanırken temizliğine gerçekten çok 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 ama çok dikkat edin. Çünkü gözlerimiz çok hassas. Yani gözlerimize bir şey olmasını istemeyiz tabii ki de. Ve bu lenslerin de bir süresi var. Yani ben iki ayda bir değiştiriyorum. Bunların da kullanım sürelerine dikkat etmemiz gerekiyor. Ve de lens kullanırken de gözümüz çok kuruduğu için de gözümüzü dinlendirmeyi unutmayalım. Eve geldiğimizde hemen mesela gözlüğümüzü takalım. Ben öyle yapıyorum. Temizliğine ve kullanımına özen gösterirsek bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Benim söyleyeceklerim ve aklıma gelenler bu kadardı. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Eğer sormak istedikleriniz varsa aşağıya yorum yazarsanız sizler için elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.